Ben böyle öpen bir köpek, köpek görmedim ya. Öpücük be. Dil aa küstü bana. İğneyi yaptıktan sonra küstü. Vallahi küstü, sabahtan beridir öpüşüyoruz ya.
Ya.
Aa.
Bana da küstü. <laughs> Bu yere.
İğne yapınca mı? İğne yapınca mı her şey? Hı? Ama senin iyiliğin içinde o. Antibiyotik yaptık ki sen iyileşti. Eşek. Sushi. Kız.
Ay kızım benim ya.
Aa, kuyruk da sallamıyor. Vallahi küstü.
Küstün mü?
Küstü. Küstü bana aşkım. Küsme küsme. Hepsi senin iyiliğin içinde. Hepsi senin iyiliğin içinde. Hadi gel. Sushi. Öpücük ver.
Ay kıyamam.
Güzelce gözlerinin orayı da tıraş ettik. Gözleri açıldı.
Evet. Bak bakıyor ya.
Ya barıştık.
Ay.
Muah, muah, muah.
Ay canım benim, canım.
Hadi barıştık. Tamam, ben de seni seviyorum.
<laughs>
Ben de seni seviyorum. Hadi.